Arkadaşlar yine çılgın bir karakter çıkınca çıldıran çocuklar bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine karakter çıkınca uçan, kaçan, camdan atlayan bunları elindeki şeyleri fırlatıp havalarda uçuran adamları çocukları artık her neyse Onları izleyeceğiz abi. Onu video çekeceğiz diye sulu attım lan. Kardeşim kusura bakmadın inşallah. Sen de ben bayağı bir su içtim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar uzun zamandır karakter çıkınca çıldıran çocuklar gelmiyordu. Fakat siz yorumları sürekli yazdınız. Abi çek dediniz ben de çekeceğim. Daha çılgın bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizlerden şöyle bir en az 30 bin beğeni bekliyorum. Şu ana kadar çektiğim bütün videoları attınız. Buna da atarsınız arkadaşlar artık. Bak aşağıdan videoyu beğenin. Kanala hala abone olmayanlar varsa da mutlaka abone olmayı unutmasın. Bakalım bugün videoda çocuklar nasıl çıldırmış. Bu arada arkadaşlar bugün de saat 2.30'da onun olayda canlı yayında olacağım. Orada şöyle bir şey var abi elime geldi kargo ile birlikte. Yani bunun ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. 2.30'da canlı yayına gelin. Bunu aranızdan bir kişiye verebilirim. Hatta bunu kırabiliriz, oyunlar da oynayabiliriz. Bakacağız. Hocam sen nasıl bir şeysin lan? Vallahi arkadaşlar canlı yayına gelin bunun ne olduğunu çözeceğiz. <laughs> videoyu beğenip kanala abone olan herkese 4 efsanevi çıksın. Evet başlıyoruz. Evet, i̇lk olarak evet, Ropes almış evet, kardeşim. kardeşimiz. Birinci mega. İlk megalardan genelde arkadaşlar, bir şeyler bilmiyorum çıkmaz bilmiyorum. ama bu biraz şanslı gibi. Oy. <laughs> 8 yazdı. Arkadaşlar 8 yazdı. Lan oğlum ne kadar şanslısın sekiz. ya. Direkt 8 yazdı lan çocuğu ya. 8 yazdı. Hayatımda de ilk defa 8 yazdı. Defa, hadi. 4 karakter. Koko güzel güzel. Arkadaşlar sekiz. <laughs> Balli. Balli'yi sevmem. Balli'yi sevmem ama Balli zaten beleş oğlum ya. Ver Bir tane de oradan Pünü efsane verir mi <laughs> sapır sen? Vermez oğlum hayatta vermez. Hüni <laughs> arkadaşlar sekiz yazdı. Oğlum efsane 8, vermedi ne ama demek? çocuğu harbi sekiz yazdı la Sekiz ne demek? Dört karakter çıktı sekiz ne demek? Kanka vallahi helal olsun. Aha. Yedi. Almıyor buna da yedi yazdı abi. <laughs> Uy! aksesuarlar <laughs> aksesuar arkadaşım. Bibi! Bibi! yazdı. Vallahi 7 yazdı. Vallahi. yedi yazdı. Yemin ediyorum 7 yazdı. yazdı. Çıkacak mı? <laughs> 29 yazdı çıkıyor. Aha. Arkadaşlar ya bu net. Bak arkadaşlar. Ha. Bundan karakter Çıksın. çıksın. Çıldıran çocuklara çocukları Ama kesin yıldız gücü ver yani. Sevin Sevinmeyin bastım. Tarancık mı? Tarancık mı? Mutlasta. Lanıl be bağırıyoruz lan bağırmayın lan bak ben de bağırırım ha. Ta tara çıktı. Mutlasta. Oğlum adamlar kulak gitti arkadaşlar kulak cici. çıktı videoda karakter. Cici de daha bir günlüc karakter. Tarak gibi tara çıktı. Aha. İçine <gülüyor wszyst gülüyor> <Que> <Universe> e şey <laughs> ne evini basarlar. Ee, evimi evimi basarlarmış. Abi e e adamların 8 yapmış lan. Yalnız çocuklar bak. Hadi herkes sırayla. Ben. Telefonun camından mi? görüyor musunuz abi? Orada en az 5 tane Aa, çocuk var. 5 tane çocuk. Bir tane daha. Güzel. Kalla sevinmeyin bir karla. Karla, Ender evet. oğlum Ender Ender. Ender'i sevinme baba. Riko. Riko. Aldım Ama sizi de aldım. Mega açtım yedi Aha, altına. mega açtı. Bu da yatakta mega açtı. Açıyoruz. Bakalım neler. Rosa. Oha üç kalaktı. Uy harbi lan. Rosa. Bağırmayız. Oğlum adamın 3 yaz... Pardon 7 yazmış 3 karakter. Tara! Tara! <laughs> Abi ben alamıyorum. Tara'yı gören niye böyle çıldırıyor bir, ya? 1 kutudan 1 megadan 3 karakter. Adamsın kankası. 7 yazdı bakın. 1, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Harbi 4, 7 yazmış. 5, 3 tane 4, 7 karakter 7 çıkmış 7 yazdı lan. ve 3 karakter. Kanka ayağını niye gösteriyorsun bize ya? Ya çocuk evet, bize ayağını 3 gösteriyor 3 ya. Bay bay. Bakın şurada da bilgisayar. Ooo reis hayırlı şey olsun. Bilgisayardan bay. da açmış. Şeyden de açmış. Hop daha birinci kutudan Hop, daha Rosa çıkıp benim Rosa. için iyi bir şey. İyi bir sandı. şey. Ben Umarım karakter çıkar. 6 yazdı. Geliyor bir tane daha geliyor. Ne çıktı? Kanka çok şanslısın. Of tam da şeye bağlayacaktım. E, a, Keşke bağlasaydım be. Bittim hileli isim arkadaşlar. Yedi yazdı. Yedi mi yazdı? Hadi gelsin artık. Gelsin oradan be efsane be oğlum. Efsane gelirse çıldırırım bak. musun? Bak burada uçan kafa atarım bak. Abi. Tamam primo güzel. Buradan efsane bir gelmedi. el primo. oğlum efsane mi gelse uçan kafa atardım arkadaşlar o yüzden gelmedim Arkadaşlar çüş Çüş vallahi billahi Ola, çüş yedi yazdı. ya yazdı. Bir tane Oha iyi yazdı bir dakika. Abi oh, Spike geldi Arkadaşlar, oğlum ben uçan an kapatırım. Uçan kapatırım kameraya. Kameraya uçan kapı atamıyorum bir dakika. Oha, bir dakika Spike şöyle kafa atalım. <laughs> Çıldırıyorum şu an. Çıldır. Sen de çıldırdım çıktı. oğlum Spike ne lan? Oha efsane bir Efsane adamsın efsane sen. Arkadaşlar 570. Hadi. Spike çıktı. O -hoo! O -hoo! çocuk 576 kupa alan bir Evet arkadaşlar bugün Kıtar Şıkı'nın adını bir hediye yazdı. Çok mutluyum. Dün de bana... Kanka oradan şey efsanevi çıksın ne yaparım biliyor musun? Şu suluktaki bütün suları başından aşağı dökeceğim. Oradan efsane vermez. Ben, vermez vermez e, abicim oku. ben biliyorum Supercell'i vermeyecek. Supercell'i tamam Daryl güzel. Şöyle. Mix. <gülüyor> Mix. Ne? Mix. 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 İşte Arkadaşlar Mexican bu yes. Mexican. Hello sir be. Mexican. Çok mutlu. Adam çok mutlu ya. Ya çok mutlu bu adamı kimse tutmasın. <laughs> çok Adam mutluyum. çok mutlu arkadaş. Allah'ım. Arkadaşlar bugün büyük kutu açıyoruz. Right. Büyük kutu anlıyor musunuz büyük kutu? Evet. Totemimiz. Totemimiz. Şarkıdır. Şarkı mıdır? Vur. Bul bana vur bana Kerimcan. Vur bana vur bana Kerimcan. <laughs> Kerimcan şuna vur Kerimcan. Vuruyorsun. Kerim Kerimcan şuna burada kerim bir karakter çıksın Kerimcan. O da kar. O da o, ben neyci, neyci. Çocuk o, takla attı. Ah, arkadaşlar ay. çocuk takla attı. Yemin <laughs> ediyorum çocuk evde takla attı. Fırak çıktı. <laughs> fırak <Frak> çıktı. Fırak <laughs> <frak> çıktı. Fırak çıktı. Abi fırak çıktı. Fırak. Frank değil. Fırak çıktı. Frak. Merhaba, o da <gülüyor> <gülüyor> ben de bağırayım öyle. <laughs> Aha. Dara çıktı, Dara çıktı. Dara. Dara Tara çıktı. Tara. Tara mı çıktı? Olur. Lan Ay. lan Tara çıktı lan? Lan çabuk kameraya kafa atmam lazım. Lan dur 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 bir bilgisayarın kafa ne neyse, neyse anladınız. Hadi nasıl? abi mega açıyorum gençler. <laughs> Hadi Aç. buradan bir altı yaz ya. Oğlum ne güzel çıldırıyorlar Bastım. ya. Bastım. Çıldıran ze ya. Bastım. <laughs> nah çekerek atacağım. Çünkü bu daha. Bas. size göstermeyeceğim. Lan bas oğlum. Altı yaz. Altı. 5 yazdı. Ya. Hadi bakayım ya, kardeşim 5 ya. yazdı. Oha. Al buyur şansa bak. Oha. Oha. Şansa Oha. bak abi. Mate. Harbi ya ya var ya. Ha ben çıldırıyorum <laughs> ya. Ya ben 7 yazıyor, bana 7 8 yazıyor, karakter vermiyor. <laughs> Adamlara 5 yazıyor gidiyor oradan şey kar max veriyor. 5 ya. yazdı <laughs> mı? Adaletin bu mu sen? Hayır. O bir şey Biraz. dedim. Değsen bir ne yapıyor? Altı. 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 Sen de altı. de sen, sen, bas. sen, sen, bas, sen, sen bas sen orma, bas. Bas. Sen bas. Sen bas. Bas bas korkma bas. evet. 2 Bir. Bir. Piper yenge. Piper. Bibi. Oha. Bibi. Piper. Bibi. Oğlum bir karar verin. Piper mı Bibi mi lan? Piper. Bibi Sak. Oğlum çocukların birisi Piper diyor, birisi Bibi diyor <laughs> <laughs> lan. Bu ne? Abi bunu da... ya ben gidiyorum mallıya gidiyorum ya. Bu ne ya? Oğlum herkese 8 yazıyor. Bize niye yazmıyor ya? Koko. Arkadaşlar gerçekten bak. Mega kutu açtığında 8 yazmayanlar varsa videoyu beğenip kendini belli etsin. Peni. bana bir defa yazdı. Daha çıkmıyor lan. Arkadaşlar bu arada 8 yazdıysa da beğenin yani, yani, Her türlü beğen butonuna basın abi. Ama hadi her attığınız her beğeni sapırsa bir tuhaf olsun. Kokuva. Abi ne Çıktı çıldıracağım ağlayacağım. Ağlayacağım bana niye çıkmıyor oğlum bana niye çıkmıyor? Ya çıldırıyorum ya vallahi çıldırıyorum ya ben çıldırıyorum abi. Videocu kutu atırma videosu arkadaşlar. Alkış. Şu anda Ferit de kaydetti. Ferit de dostum salam. Oo Azeri kardeşlerimiz açıyordu. Güzellik abi. Elbirim o. Alkış. Alkışlayın oğlum. Alkışlayın sana lan.

POKO Oo! Anne şaşır. Oo! Gene çıktı. Gene çıktı. Gene çıktı. Gene çıktı. Ama bu video biraz eski arkadaşlar. Bak gizemli Ece sayısı 3 yazıyor ya. Ben. Aynen bu önceden çıkarmış ondan sonra bana videosunu göndermiş. Oha gene çıktı Ama güzel, arkadaşlar. Gene çıktı. Gene çıktı. Oh, Cin gene çıktı ya. Gene çıktı ya. Lan gene mi sen diyor ya. Oh. Yine çıktı. Aha. Oğlum çocuk serviste Leon çıkardı ağlıyor lan. <laughs> ne o çıktı lan. Yine çılgın bir bölümün daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıdan videoyu beğensin. Kanala hala abone olmayanlar varsa da abone olursa gerçekten güzel olur. Ve dediğim gibi bugün saat 2.30'dan 10.00'da canlı yayında şu kekoya bakacağız. Sizleri bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine baksın. Hoşçakalın ve bay bay.